Evet arkadaşlar, bugün sizlerle koyun yapıyoruz. Biz çizdik. Yapıştırıcımızı alıyoruz. Sürüyoruz. Bastırıp çekeceğiz. Pamuğumuzu da bir dakika arkadaşlar. Pamuğumuzu alıyoruz. Yapıştırıcımızın ağzını kapatıyoruz kurumasın. Pamuğumuzu alıyoruz. Çıkartacağım. Hasta pamuğu ama doktor değiliz. Böyle alıp alıp yapıştırıyoruz. Böyle böyle arkadaşlar. Pamuğunuz biterse boyayabilirsiniz beyaz renginiz varsa. Arkadaşlar, arkadaşlar. İşler nasıl? Arkadaşlar, pamuğumuzu alıp şu tepelere de yapıştırıyoruz. Arkadaşlar, yapıştır, yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapıştıracağım. Çok geç kaldım da. Okuldan geldim daha yeni ya. Bizim okul var. O yüzden yorgunum. Ama yapıyorum. Yapacak bir şeyim yok. Arkadaşlar, yüzü ten rengi de bizim ten rengimiz olmadığı için ben turuncuya boyayacağım. Abla. Evet arkadaşlar. Bitti. Bakın arkadaşlar. Bakın. Sallıyorum sallıyorum. Gitmiyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu elimdeki pamuk. Bunu yine yerime koyayım. Şaka şaka. Bum. Ondan sonracıma Bir dakika. Abla kalem verebilir misin?
Kalem mi? Kalemi ne yapacaksın abla?
Şey şuralarını çizeceğim.
Tamam, oralar çizmemiş.
Ay.
Al benim odamdan.
Abla, anne. Anne. Getirsene. Ee, ne diyor?
Kalem.
Kalem. Kurşun kalem. Abi dur burada bir dakika var mı?
Yok orada.
Bakalım. Aa, sağ ol annem.
Hı. Çizelim.
Dur ben çizeyim ablam. Abla beni göstersene. Hmm, nereleriymiş? Şurur.
Şunu çiz. Şunu çiziyorum.
Bir dakika abla.
Dur. Bunu çizmeye çalışıyorum. Hı.
Hmm.
Yap ablam.
Hı. Tamam. Şimdi e, pembe boyuyoruz.
Niye bu kadar karanlık oldu?
Pembe var mı ki ya?
Pembe var.
Nerede? Nerede? Dökelim de bakalım arkadaşlar. Dökelim. Anam! Gidiyor gidiyor. Pembe varmış arkadaşlar. Tabii ki. Buraya boyuyoruz. Gördüğünüz gibi.
Taşırmadan boya.
Evet arkadaşlar. Böyle bir resim yapacağız. Sonunu ee, kapatıp mı gösterelim? Böyle mi dursun? Böyle dursun. Göz, abla.
Hı. Tamam. Tamam ablam sen yap. Ben sana söyleyeceğim hangi renk. Ten rengi.
Abla olsun. Arkadaşlar boşluğum onları boyuyorum. Çok az boşluk olsa bile boyayacağız. Bir şey olacak. Evet arkadaşlar. Bitti yanakları. Hmm.
Şu, şunu yapmaya çalışıyorum.
Tar arkadaşlar ben turuncuya boyayacağım maalesef. Ten rengimiz.
Aslında bura ten rengi ama kardeşimin ten rengi olmadığı için hafif bastırmadan turuncu boyayacak.
Bastırma.
Bastırmıyorum ki.
Hı, tamam.
Evet arkadaşlar. Bize kolay değil. Abla şunu.
Öyle mi yapayım? Boyamaya yardım edeyim mi?
Yok abla sağ ol. Kulaklarını boyadıktan sonra ee, şurayı da boyuyoruz. Evet arkadaşlar, burayı da boy. Arkadaşlar ben maalesef turuncu yaptım.
Ver bir yandan.
Abla yapma. Yeter arkadaşlar. Abla yapma.
Dur ablam. Şurada bir yer kalmış.
Abla yapma.
Burayı da tam turuncu boyayacaksın ablam. Tam turuncu. Bastırarak yani şurayı şurayı.
O turuncu değil.
Bak.